Biz bugün çocuklarımız için, depremzede bölgesinden gelen çocuklarımız için etkinlikler düzenliyoruz. Tabii bu sadece gönüllü gençlerle beraber, herhangi bir şeye bağlı olmadan gençleri eğlendirmek üzere, çocukları eğlendirmek için yapıyoruz. Bunlar birazcık da olsa acılarını dindirmek için, onlar için küçük bir mücadele veriyoruz. İnşallah bu acıları en hafife indirmek için mücadelemize devam edeceğiz. Onlarla olmaya devam edeceğiz. Şu anda 5-6 tane parkur kurduk. Sinyal oyunlarımız var. Eğitsel oyunlarımız var. Aynı zamanda balon şişirme, yüz boyama etkinliklerimiz var. Yani çocuklara hitap edecek tür oyunları derledik ve onlara şu anda bunları yapmaya çalışıyoruz. Umarım eğlenecekler. Şimdi çocuklar zaten oyunla büyüyen, yani çocuklar oyunu aldıklarında eğlenen, yüzleri gülen insanlar. Biz de onların yüzlerindeki küçük bir tebessümün parçası olmak için onların yanında olmaya çalışıyoruz. Acılarını en hafife indirmeye çalışıyoruz. Tek amacımız bu. Onların bize sarılışı, bizlere gülüşleri, yani bizlere bakışları, yani bizi mutlu ediyor. Yani gönüllü genç olarak en büyük temennimiz bu bizim.
Depremzedeyim. Bu etkinliği yapmışsınız. Allah razı olsun. Siirt halkından. Çok teşekkür ederim. Ben Siirt'ten bu ilgiyi beklemiyordum. Siirt ben bunu nasıl biliyordum? Böyle bilmiyordum. Ama çok memnun oldum.
Ben Kahramanmaraş'tan geldim. Ben de depremzedeyim. Ben her daim güzel insanlarla karşılaştım. Allah'ım razı olsun. Yani biz çok memnunuz şu anda ya insanlarından.
Aynen.
Ha, çok memnunuz. Biz teşekkür ederiz yani bu insanlara. Yani dua ediyoruz. Her daim dua ediyoruz.
Gaziantep'ten geldim buraya. Köyde kalıyorum. Kardeşlerimi eğlendiriyorum. Ondan sonra oyunlar oynuyoruz. Güzel geçiyor yani bak. Siirt'e geldim. Siirt güzel bir yer. Küçük olsa da güzel bir yer. Tarihi yerler var bayağı. Çok güzel yerler var.